Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlere fizyootube ekibiyle beraber e, omuz kas yırtıkları yani rotator cuff sendromu belirtileri ve tedavisinden bahsedeceğiz. Rotator cuff sendromlu hastaların çoğu fizik tedaviyle iyileşebilmektedir. E, nadiren yırtığı çok büyük olan ya da ağrısı, limitasyonu çok fazla olan hastalarda cerrahi alternatif olarak e, kullanılmaktadır. Bu yüzden şimdi size anlatacaklarımızı ve göstereceğimiz egzersizleri çok iyi takip etmeniz çok önemlidir. Rotator cuff sendromunu tanımlamak gerekirse e, omzumuzu sabitleyen, e, kolumuzu içeri veya dışarı döndürmeye yarayan, hatta e, kolumuzu yana doğru açmamızı sağlayan dört kas grubundan birinde ya da birkaçında yırtık olması anlamına gelmektedir. Peki bu hastalığın belirtileri nelerdir? Bunlardan da çok az bahsedelim. E, ilk başta ağrı ve hareket kısıtlılığı bu hastalığın belirtileridir. Yani e, omuz, kol bölgemizde ağrı ve hassasiyet, e, gece ağrılı bölgemizin üzerine yatamama, e, hareket anlamında da özellikle kolumuzu geriye döndürememe ve yukarı yana açmada e, ağrı ve hareket kısıtlılığıdır. Yani hareketi başlatsak bile tamamlayamamadır. Bu hastalığın ortaya çıkma sebebi ise kolu ve omuzu kötü kullanma yani zorlanmadır. Bu ne olabilir? Ağırlık kaldırma olabilir, çok temizlik yapma olabilir, ters hareketler yapmak olabilir ya da bir darbe, kaza sonucu oluşabilmektedir. Tedavi edilmezse yırtıklarımız büyüyebilir ve hareket kısıtlılığımız artabilir. Hatta donuk omuz dediğimiz hastalığa bile evrilebilmektedir bu rahatsızlık. Sizlere bu bilgileri verdikten sonra hadi hiç vakit kaybetmeden hemen egzersizleri gösterelim. Bu egzersizler sizin için çok önemli egzersizler olacak. Bu rahatsızlıkta ilk başta yapmamız gereken şeylerden biri kapsül germelerdir. Omuzdaki kapsülü gevşetmemiz gerekiyor. Bunu şu şekilde dirseğimizden içeri doğru kuvvet vererek ve gelebildiği yere kadar getirip burada yirmi saniye bekleterek gerebiliriz. Bunu üç beş tekrarlı şekilde yapabilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi getirdiğimiz noktada yirmi saniye bekletiyoruz. Bu egzersizi yaptıktan sonra diğer hareketimizi yapalım. Bu da kapsül gelecek. Eğer omzunuzu kaldırabiliyorsanız bu şekilde. Daha sonra dirseğimden aşağı doğru yine kuvvet uygulayarak germe yapıyorum. Ve aldığım pozisyonda yine on beş yirmi saniye kadar bekletiyorum. İyi görmeniz için biraz şöyle döneyim. Bu egzersizde üç beş tekrar yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi diğer yapacağımız bir egzersizde topla yapacağımız bir egzersiz olacak. Bunu ilk başta topunuz yoksa boş elinizle de yapabilirsiniz. Fakat top hareketi kolaylaştırır. Bu şekilde topun yardımıyla elimi yukarı doğru, yana doğru daha doğrusu kaldırıyorum. Daha sonra duvara doğru dönüp şu kolumla göstereyim.
Yukarı doğru yine kaldırma indirme işlemi yapıyorum. Daha sonra daireler çizme. Birazcık daha aşağısında yaparsam da bu sefer de skapula stabilizasyonu, yani kürek kemiğinin sabitlemesi diyelim ona Türkçe. Bu işe yarayacak. Ve dediğim gibi yırtık olan kaslar kürek kemiğimize yapıştığı için buranın hareketli olması çok önemli. Şimdi bant egzersizlerine geldik. E, bu egzersizleri evinizde oklavayla yapabilirsiniz. Dediğim gibi hareket açıklığı, yani hareketi yapabilmeniz çok önemli bu rahatsızlıkta. Şimdi hemen gösteriyorum. Ağrısız kolumun yardımıyla tam açmaya çalışacağım. Bu egzersizi on tekrarla en az yapıyorum. Kaldırabildiğiniz kadar. Mesela burada ağrı oldu. Daha fazla zorlamayın. Bir tık daha götürmeye çalışın. Daha sonra geri getirin. Zaten yaptıkça daha çok açılacaktır. Hemen daha sonra oklavayı avucumun içine alıyorum. Ve ağrısız kolumla ittirerek yana doğru açtırıyorum. Bu egzersizi on tekrarla yapacağız. Ve dediğim gibi bu egzersizleri yaparken ağrı sınırında yapıyoruz. Yani ağrımızı çok fazla geçirmememiz lazım. Yani çok aşırı ağrıtmamamız lazım. Öyle söyleyeyim. Daha sonra yapacağımız bu hareket. Bu harekette hastaların çoğu gövdesini sallıyor, kendi sallanıyor. Bunlar yanlış. Hareketin aslı bu. Kolum vücuduma yapışık ve bir karnıma bir de dışarı doğru dönüyor. Bunu sopa yardımıyla çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dirseklerim vücudumdan çok ayrılmıyor. Ayrılmaması da gerekiyor. Bu egzersizi on kere yaptıktan sonra hemen arkama geçirdim sopayı ve diğer elimin yardımıyla yukarı doğru kaldıracağım. Daha doğrusu yukarı doğru sürükleyeceğim. Bu egzersizi on kere yaptım. Hemen diğerine geçiyorum. Bu sefer de geriye doğru kaldırıyorum. Bunu yaparken kürek kemiklerinizi sıkabilirsiniz, birbirine yaklaştırabilirsiniz. Daha etkili olur. Ve bu egzersizde dediğim gibi on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz en az.
Şimdiki egzersizimiz bir ip yardımıyla olacak. Bu bornoz ipi, havlu, çarşaf olabilir. Çok etkili bir egzersiz. Ee, kolunda dediğim gibi hastalar elini beline götürmekte, saçını taramakta zorluk çekebilirler. Ee, o kaslarımızı biraz esnetmemiz, gevşetmemiz gerekiyor. Ve hareket açıklığını tam ulaştırmamız lazım. Hemen göstereyim. Hem iç rotasyon yani içe döndürme hem de dış rotasyon, dışa döndürme hareketlerini göstereceğim. Ağırlı omzum bu olsun. İlk başta şu şekilde avucumun içinden geçirdim ipi. Ve diğerini şu şekilde aşağı doğru çekerek ve son aldığım pozisyonda on beş yirmi saniye bekleterek yapacağım. Ve bu egzersizi yaparken ağrı sınırını yapmanız çok önemli. Ne demek? Yani çok fazla omzunuzu ağrıtmamanız gerekiyor. Yavaş yavaş kademe kademe ilerleyeceksiniz. yirmi saniye tuttum. Bu bir egzersizi üç beş kez tekrar edeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen şu şekilde çevirdim ipimi. Yine ağrıyan omzum bu. Avucumun içinden geçirdim. Bu sefer ağrısız kolumla yukarı doğru çekiyorum. Ve aldığım pozisyonda on beş yirmi saniye kadar bekletiyorum. Ağrı sınırını da yaparak üç beş kez en az tekrar ediyorum. Şimdi hareket açıklığımız arttı, ağrılarımız biraz azaldı. Artık kuvvetlendirmeye başlayabiliriz. E, kuvvetlendirme yaparken de dediğim gibi çok ağır kullanmayacağız. Çünkü zaten burasının ortaya çıkma sebeplerinden biri de ağır kaldırma. E, yarım litrelik şu ufak sıfır beş su şişelerinden olabilir. E, onlardan kaldırabilirsiniz elinizde böyle yarım kiloluk dumbbell'lar yoksa. İlk önce öne kaldırma yapacağız. Yavaşça bırakıyorum. Kaldırırken biraz hızlı kaldırabilirim. Burada yavaşça indirmem daha önemli. Bu hareketi üç set on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra yana kaldırma hareketi. Yana kaldırdım, yavaşça indiriyorum. Biraz hızlı kaldırmanızda bir problem yok. Yavaşça bırakıyorum. Bu hareketi de üç set on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Ve bu hareketi yaparken daha çok buradaki deltoid, supraspinatus, yani bu bölgenizdeki kasların çalışması gerekiyor. Hareketi başka kaslarla yapmaya çalışmayın. Yani gövdenizi öne atmayın, yana savurmayın. Sadece omuzdan yavaş, sıkarak yavaşça geri indirme hareketi.
Şimdi içeri ve dışarı döndürme kaslarını kuvvetlendirmeyi gösteriyorum. Ee, esnek bir ip, terabant, egzersiz lastiği, böyle bir şey kullanabilirsiniz. Ve bir yere sabitledim, bağladım ben bunu. Ve kolum omzuma bitişik olacak ve dirseğim doksan derece. Daha sonra karnıma doğru döndüreceğim. Yavaşça bırakıyorum. Hareketi yapıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Ve bu hareketi üç set on tekrar olacak şekilde yapacağım. Daha sonra dışarı döndürme hareketi var. Bu sefer ağırlığı omzum bu tarafa olsun. Şöyle geçireyim. Yine aynı şekilde doksan derece vücuduma bitişik kolum. Çok aşırı zorlamadan, kolumu ağrıtmadan dışarı doğru döndürüp yavaşça bırakıyorum. Bu hareketleri beraber yapmanız önemli. Çünkü daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Omuzumuzda bir köprü mekanizması var. Ve bu hareketleri yapmazsak kas dengesizlikleri oluşur ve impingement, sıkışma gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bu egzersizi de üç set on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim son hareket, e, omuzun hareketliliğini arttırmak için adduksiyon ve e, horizontal abdüksiyon. Şimdi açabildiğim kadar, aynı zamanda da pektoral germedir. Açabildiğim kadar kollarımı geriye açıyorum. Daha sonra da iyice kapatıyorum. Bu egzersizi çok aşırıya kaçmadan yapabilirsiniz. sekiz on tekrar olacak şekilde yeterli olur. Ve eğer lastikten edindiyseniz, daha doğrusu terabanttan, bunu terabantla yapmanız daha güzel olacaktır. İyice açıyorum. Yavaşça kapatıyorum. Hatta çaprazlayabilirsiniz şu şekilde. sekiz on tekrar olacak şekilde yaptım, bitirdim egzersizimi. Bu gösterdiğimiz egzersizlerle birlikte son olarak gün içinde ağrınızı azaltmak için buz uygulaması yapabilirsiniz. Nemli bir havluya buz sararak ağrı bölgenizde tampon olarak on iki dakika boyunca bekletebilirsiniz. Ve bunu her iki saatte bir tekrarlarsanız gün içinde ağrınızı önemli şekilde azaltmış olursunuz. Size gösterdiğimiz egzersizler evde kendi başınıza yapabileceğiniz egzersizlerdir. Fakat kendi başınıza yapamayacak durumdaysanız doktorunuz size cerrahi ya da fizyoterapi önerecektir. Daha doğrusu fizyoterapist eşliğinde bu hareketleri yapmanız gerekir ve bazı germeleri yapmanız gerekir. Sizin de aklınıza takılanlar, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında bizimle iletişime geçerek sorularınızı sorabilirsiniz. Ve hala kanala abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmanız önemlidir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.